Gelişmelerle devam ediyoruz. Birçok başlık vardı. Aslında saat başında yayını açarken de ipuçlarını vermiştik. EYT'liler ve EYT'lilerle ilgili stajyer sigortası tartışması.
Doğru.
Sanırım EYT'lilerle ilgili sorulan sorularda en çok başlık bu sorular içerisinde yer alıyordu.
Doğru. Bu var.
Dilerseniz bununla başlayalım. Buyurun.
Olur. Şimdi bir süredir zaten bu stajla iş hayatına başlamış arkadaşların taleplerini dillendiriyorduk. Hatta nasıl bir yol açılabilir diye ben bir iki yazı da yazdım. Burada da anlattım. 5510 sayılı yasanın 41. maddesinde borçlanılabilecek süreler veriliyor. Orada mesela avukatların staj sürelerinin borçlanma hakları var. Bu bir yol olabilir diye düşündüm. Yani stajın borçlanması anlamında. Stajın başlangıç sayılmasına örnek de var. O da ne? Annelerin doğum borçlanması ile ilgili süreçte eğer anneler sigortadan önce doğum yapmışlarsa borçlanamıyorlar biliyorsun ki bununla ilgili de talepler var. Ama stajla başlamışlarsa hayatlarına, sonra iş hayatına başlamışlarsa ve bu arada doğum yapmışlarsa onu borçlanabiliyorlar. Dolayısıyla bu iki örnek aslında staj sigortasıyla ilgili çalışmanın da yol haritasını oluşturabilir diye yazılar yazmıştım. Burada da anlattım. Arkadaşların da çok talepleri vardı. Dün de Sayın Çalışma Bakanı'na sorulmuş ve o da bu konuda bir çalışma başlattıklarını ve bunu EYT düzenlemesinin içinde değerlendireceklerini söyledi. Tabii çok da soru geldi bana, hani nasıl olur, ne edilir diye. Zaten burada talep iki tane. Bir staj veya çıraklığı da katalım bunun içine. Staj ve çıraklıkla çalışma hayatına başladık ki burada
99 öncesinden bahsediyoruz.
99 öncesinden bahsediyorum. Meslek hastalığı ve iş kazasına karşı bir sigorta yapılıyor. Şimdi de biz mesela stajyer arkadaşlarımız var. Onların sigortaları yapılıyor ama emeklilikle ilgili dediğimiz o uzun vadeli sigorta kollarından prim yatırılmadığı için de bu süreler emeklilikte hesaplanmıyor. Dolayısıyla burada talep şu: bir, başlangıcımız o olsun çünkü bir sigorta numarası alıyoruz ve o numarayla devam ediyoruz. İki, bu süreleri biz borçlanalım, yani biz bunun parasını ödeyelim ve uzun vadeli sigorta kolları haline getirelim aradaki farkı ödeyerek. Dolayısıyla burada ciddi de bir kaynak oluşacak aslında kamu adına. O yüzden de dünkü açıklama önemliydi. Birçok insanı da heyecanlandırdı. Biz de bekliyoruz acaba nasıl bir sonuç çıkar?
Sorular şeklinde devam edelim.
Evet.
Kimler yararlanacak? Aslında az evvel paylaştınız.
Doğru.
Borçlanma nasıl olacak?
Şimdi kimler yararlanacak kısmında şunu da bir cümle söyleyeyim. Sadece staj yapmak yetmiyor. Staj sigortanızın yapılması ve primlerin yatırılmış olması gerekiyor.
Doğru.
Borçlanma nasıl olacak? Az önce söylediğim gibi orada mesela şimdi %32'si yatırılıyor, kazancın %32'si. Orada ise %12'si yatırılıyor. Dolayısıyla kalan %20'lik kısım yatırılarak uzun vadeli sigorta kollarından, yani emekliliği gerektirecek prim haline getirilebilir.
Doğru.
Kimler EYT'li olabilecek? Burada tabii yine EYT'li tarifine gelelim. 8 Eylül 99 öncesinde Sosyal Güvenlik Kurumu ile Çalışmaya başlamış, sosyal güvenlik sistemine girmiş insanlardan bahsediyoruz EYT. Ama EYT düzenlemesinden herkes yararlanacak mı? Hayır, orada da belli şartlar var. Burada da 8 Eylül 99 öncesinde staj olarak başlamış ya da çıraklıkla başlamış olanlar bu düzenleme gelirse EYT'li sayılabilecek. Başlangıç sayılması ne kazandıracak dediğiniz zaman işe giriş tarihi oraya çekileceği için tabii öncelikli bir emeklilik gelecek. Mesela şöyle insanlar var, 97'de staj yapmış ama 2001'de çalışma hayatına başlamış. Dolayısıyla 60 yaşında emekli olacağına 50'li yaşlarda emekli olacak şimdiki mevzuata göre. Çıraklık sigortası da dahil olacak mı? Muhtemelen dahil olacaktır tabii. Staj, çıraklık birlikte gidiyor. Çünkü ikisi aynı sistem aslında. Soruların cevapları bunlar ama